Bismillahirrahmanirrahim. Evet, elinize sağlık. Genel olarak tığlar güzel görünüyor. Şu altlarını bazen bazı yerlerde çok yuvarlak gelen yerleri var. Alt kısmı daha düz tığının. Üstten böyle bir kavisi var. Sat kadar keskin değil o dönüşte, öyle anlatmıştım. Altta birazcık daha düz olsun. Çok böyle dediğim gibi yuvarlak gelen, yuvarlak olan bazı şeyler olmuş. Burada ikinci harfler çok güzel. Tığdan cime geçişin şu arayı biraz çok dar tutmuşuz. Bir de cimin burası çok büyük olmuş. Şöyle olsa yeterli. Büyük olmuş. Tığ dalda da biraz hem görünsün diye büyük bir kalemle yapıyorum. Dal harfini birazcık daha yatık olsun. Çok elife çıkar gibi değil. Bunlar sizin tığının elifiyle dalın bu çıkışı birlikte paralel olmuş. Birazcık daha yatık dal. Evet. Şu ikinci harfi burada da tığdan ra'ya geçişte bir problem var. Evet, şöyle bir nokta bir derinlik olacak bu keşide de. Yukarıya elife doğru dönüyormuş gibi dön, e, yukarıya doğru döndürdükten sonra buradan ra'yı yapıyoruz. Evet. Yani erken durmuşuz. Birazcık daha yukarıya doğru döndürmeniz lazımdı onu. Bu da küçük. Kaleminize göre bu ra da küçük. Şekli çok güzel ama biraz küçük kalmış. Bu tığının alt tarafı işte bazı harflerde dediğim gibi yani çok böyle kavisli değil. Daha düz bir eğim var ama böyle çok kambur ve kavisli değil.
Evet, iyi burada sin. Bu tığının dediğim gibi altının biraz düz olması gerekiyor. Buradan sat çanağı falan çok güzel. Şu arayı çok açmayalım. O sadın buraya geçiş bir noktadır. Keşidi falan gayet güzel ama burayı birazcık daha şey tutalım. İkinci tığ daha güzel bakın. Dediğim gibi ilk tığ bu sefer keşidisi de güzel bunun ama üst tarafını birazcık yuvarlatmışız burada da. Evet, tığ ayın birazcık daha yukarı çıkmak istiyormuş tığ ayında. Erken ayını yapmaya başlamışız. Bu da gene altı çok yuvarlakça görünen harflerden bir tanesi. Daha düz. Şöyle biraz yukarıya dönmemiz lazım. Evet. Biraz böyle yandan yazıyorum gibi oldu. Bu sefer bunları çok yatırmışız bu tarafa şimdi. Fark ediyorum. Şuraya dikkat edin siz. Evet. Çok aşağıya düşmesin bu keşideye. Daha erken dönebilir misiniz? Keşideye bir nokta. Keşidesi güzel ama birazcık yukarıdan olmalı. Şu lama çıkışta bir önceki haftada da zannedersem söyledim. Böyle çok dik değil de birazcık daha sanki şuradan doğru biraz daha erken dönmeniz gerekiyor. Şu arada bir ışık görünsün tığdan lama birleşirken. Evet, böyle çok köşeli keskin bir dönüş değil de birazcık böyle şuraya yaslanır gibi, hani birazcık daha şuralardan dediğim gibi ışık görünmesi lazım lam harfi için. Lam birleşiminde.
Lam çanağı da gayet güzel olmuş. Bunda bir sorun yok. Sadece şu bağlantı ve şu dönüşü kastediyorum. Lama birleşirken orası birazcık daha böyle geniş, daha doğrusu şu alttan bir ışık görünecek şekilde birleştirelim. Bu mimler de birazcık uzun oluyor. Bu iki noktayı geçer öyle zannediyorum kaleminizde. Bir de şöyle gelelim. Böyle geldik. Bakın şöyle aşağıya doğru. Yukarıya doğru gidip sonra aşağıya bir dönüş yapmış gibi bir görüntü var sizin mim harfinizde. Şurası aşağıya doğru olsun. Burayı çok sıkıştırıyor sonra. Burası iki nokta. Evet, bu keşide gayet güzel. Mim harfi iyi. Bunlar iyi. Birazcık büyüse bu mim harfi de iyi olacak. Gözü birazcık küçük olmuş. Nun çok güzel. Buralarda biraz tığlar yandan iki taraftan bastırılmış gibi büyükleri büyükleriyle ilgili sorun var buralarda. Bakın bu gayet güzel. Şunlar biraz küçük ve yanlardan dediğim gibi iki taraftan böyle bastırılmış gibi bir görüntüsü var. Vav küçük kalmış. Bunlara göre lam elif büyük burada. Şimdi şuralardan itibaren yukarıya dönmeye başlamışsınız. Tığ'ın şu birleşim yerini geçtikten sonra bu dönüşü yapın. Bu da harfin alt tarafını çok yuvarlak gösteriyor. Sonra bu keşideyi yaparsınız. Lam elifi biraz küçültelim burada dediğim gibi. Y güzel olmuş. Ee, keşide de burada birazcık diğerleri daha güzeldi bu keşidelerin. Bu çok yukarıya kadar devam etmiş. Şuraya kadar gelsin. Bir de burayı daha kararlı olursa daha iyi olur.
Geçmişe yolculuk başlar bir an. Bu yolculuğa bizimle kalıp eder misiniz? Hafızanızda yer eden o türküyü sizin için Planını paylaşır mısınız? Önümüzdeki programlarda yayınlanmak üzere.
Evet, T elif gibi lam elife çıkarken sonra birazcık şöyle kenardan doğru dışarıya gelerek iniyoruz aşağıya. Burada böyle bir nokta. Çıktığımız gibi değil de aşağıya inişi birazcık şöyle dışarıdan gibi alalım hafifçe. Evet, burası üç nokta, burası iki nokta. Lam elifin yukarıya çıktıktan sonraki tekrar geriye inişi. Özellikle ona dikkat edin. Yani yukarıya çıktığınız yerden inmiyorsunuz. Birazcık daha şöyle dışarıdan doğru iniyorsunuz. Evet, güzel. Genel olarak iyi. Tekrar etmeyi gerektirecek kadar hatamız yok. Bundan sonra ayın birleşimleri geliyor. <clears throat> Ayın birleşimleri için bir iki tane örnek gösterebilirsem onları yazarsınız. Evet, ayın önce kalemin ucuyla çizerek ayının kaşını yapıyoruz. Yarıya kadar normal gidiyoruz. Biraz daha böyle tepe noktası önde olacak. Ayından elife, kefe bağlanan harflerde bu ikinci hareketi birazcık daha dik. İki çeşit ayınımız var yani. Bu ayın elif birleşimindeki ayın. Şurada fark var. Şu ikinci hareketimizi daha dik iniyoruz. Gözün içerisi işte bir nokta gibi olacak. Çok büyük yapmayın. Bunun kaşının genişliği iki nokta. Alt ağzı birazcık daha önde olacak. Burada gene böyle bir eğim var. Ayın elif böyle. Ayın B'de de kaşı aynı. Gene yarıya kadar gelip sonra uç kısmını kalemin ucuyla böyle yapabilirsiniz çizerek. Birazcık tepe noktası gene önde olacak. Şimdi ikinci hareket ayın B'de bakın bu birazcık daha daha yatay. İkinci hareket elifte, kefte, lamda o birleşimlerde daha dik. Bunda ise daha yatay. Alt ağzı üst kaşından daha ileride. Evet, bu kadar ileride. Burada bir noktalık bir eğim oluyor. Yine ayın kaşı yukarıdan iki nokta.
Ayın B. Evet, bu iki çeşit ayınımız tarif etmeye çalıştım. Örneklerine bakarak inşallah daha güzellerini yazarsınız. Allah'a emanet olun.